Haberin olsundan hepinize mutlu akşamlar arkadaşlar. En güzel haberler ve en yeni gelişmelerle her zaman olduğu gibi bugün de karşınızdayız. O zaman takvim yaprağımız bir gelsin, hemen başlayalım. Takvim yaprağımıza baktığımızda fotokopi makinesinin 1938 yılında tarihte bugün icat edildiğini görüyoruz. Ayrıca Barış Manço'nun hazırlayıp sunduğu 7'den 77'ye programı da 1988 yılında bugün TRT'de yayına başlamış. Barış Manço bu programla Altın Kelebek Ödülünü en iyi çocuk programı dalında 5 kez kazanmıştır. 6 Aralık 1998 tarihinde ise 378 programın ardından sona ermiştir. Biz de buradan bir kez daha sevgili Barış Manço'yu sevgi ve saygıyla anıyoruz. Evet, bültenimize eğlenceli bir haberle başlayalım istedik. Bakalım internette izlenme rekorları kıran videomuzda bugün neler neler oluyor.